Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bakın bu patlıcan oymasını çok güzel bir böyle oyarsanız artık öbür türlü patlıcan oymaktan vazgeçeceğiniz. İçleri de boşa gitmiyor. Böyle piştiğinde de çok güzel lezzetli oluyor. Bir tane patlıcandan yedi sekiz tane dolma çıkıyor. Bu oyma şeklini sizler de yaparsanız çok memnun kalacaksınız. İlk önce yapamazmışsınız gibi geliyor ama birkaç kere denedikten sonra artık eliniz alışıyor. Aynı şekilde yapıyorsunuz. Bakın şimdi sayalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane gördüğünüz gibi. Çok harika bunlar. Şimdi kabağı da aynı şekilde oyuyoruz. Kabak biraz daha sert olduğu için biraz zor oluyor. Şöyle elimizle tutup sıktıra sıktıra açmamız, oymamız lazım kırılmaması için. Bu da çok güzel oluyor böyle oyduğunuz. Bunun da içleri boşa gitmiyor. Aynı şekilde kaç tane çıkmış bakacağız. Sadece bıçağınız ince, ucu sivri olacak. Kolay oyulması için.
Şimdi bunları da sayıyoruz. Bakın üç, dört, beş, altı, yedi tane de kabak çıktı. Biberlerin zaten nasıl oyulduğunu sizler biliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanızı, güzel fikirlerinizi, yorumlarınızı, H P puanlarınızı rica ediyorum. Bakın şimdi doldururken de doldurduğumuzda da o sivri uçlarının biberlerin, doldurduğumuz biberlerin üzerine koyuyoruz. Hem biber dolmalarına kapak oluyor. Bizlere ve deneyeceklere afiyet olsun. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.